Ergenlik döneminde aileler çocuklarına bağımsız bir birey olma fırsatı vermelidir. Ancak bu bağımsızlık destekleyici bir rehberlikle sağlanmalıdır. Ebeveynlerin çocuklarını eleştirmek yerine onları dinlemeyi ve duygularını anlaması yararlıdır. Bu dönemde görülme ve anlaşılma ihtiyacı karşılanmayan çocuklar ailelerinden uzaklaşırlar. Ebeveynler çocuklarına seni seviyorum ve sana saygı duyuyorum mesajını net bir şekilde iletmeleri faydalıdır. Bu dönemde baskıcı ve aşırı korumacı tutumlar ergenlerin özgüvenine zarar verir. Dinlemek sadece sözlerle değil, duygular ile de sağlanmalıdır. Ergenin hata yapmasına izin vermek ve bu hatalardan ders çıkartmasını sağlamak onların yaşam becerilerini kazanmalarına katkı sağlar. Yine bu dönemde ailelerin sadece akademik başarıya odaklanmaması, bireyin kişisel gelişimine, duygusal zekasına ve hayata dair becerilerine önem vermesi kıymetlidir. Bu dönem ebeveynlerle çatışmaların yaşandığı bir dönemdir. Bu çatışmalar doğru yönetildiğinde ilişkinin güçlenmesine katkı sağlayabilir. Bireyselleşme sürecinin olduğu bu döneme saygı duyulmalı ancak sınırlar ebeveyn tarafından net bir şekilde belirlenmelidir. Sağlıklı bir bağlanma için açık iletişim, sabır ve destekleyici bir yaklaşım benimsenmelidir. Unutmayalım ki bu dönemde ergen beyni zıt çalışmaktadır ve bu dönemi rahat atlatmaya en az sizin kadar onların da ihtiyacı vardır.